Ali İmran suresinin 134. ayetini arkadaşlar hep hatırlamamız gerekiyor. Baba olduğumuz gün, koca olduğumuz gün, anne olduğumuz gün ve bir erkeğin eşi olduğumuz gün Allah Teala cennetime koşun, cennetime koşun. O cennet yerlerle gökler arası zengin büyüklükten daha büyüktür, koşun buyurduktan sonra Ali İmran suresinde ne buyuruyor? O cenneti kime vereceğinden söz ederken اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ darda ve keyifli anlarda Allah için infak edenler, وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظ sinirini içine gömenler, وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ ve insanları affedenler cennete girecek diyor. Cenneti kime söz vermiş Allah? İşi iyi olduğu zaman olmadığı zaman da infak, Allah için bir şey verme kapasitesi taşıyanlar ve sinirlendiklerinde içine gömenler, sayıp sövmeyenler ve affedenler. Kimi? Anin nas, insanları affedenler. Oğlun ve kızın insansa affedeceksin ki cennete giresin. Sokaktaki avam, tanımadığın insanlar ayağına bastığında kusura bakmayın dediğinde önemli değil diyorsun da, sen kendi öz doğurduğun çocuk hata ettiğinde onu affetmeyi beceremiyorsan senin cennetin slogandır sadece. Allah Kur'an'ında cennete kimi sokacağını söylerken karakter olarak affedici bir tip, içine gömen ama dışına sövüp sayıp hakaret etmeyen, vurup kırmayan insanları cennete koyacağını söylüyor. Çocuğun senin insan. Temel kuralı çocuğuna uygulayacaksın. Çocuğuna suç biriktiren, yıllar sonra şunu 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 yapmıştın sen diyen, babalığını dosya biriktirmek olarak anlayan, kendi öz çocuğunu komşularıyla dedikodu yaparak yıpratan anne. Bu ayete uymuyorsun ki sen.